Evet arkadaşlar, herkese selam. Yağmurlu bir günde köye geldik. Vallahi kar, yağmur, hepsi var çok şükür. Anneannem buzdolabından bir şeyler ayarlıyor. Annem ne diyorsun?
Kızını bakın Allah'ım.
Ne diyorsun?
O ne batıra?
Maşallah subhanallah.
Bakın.
Maşallah. Özledin beni bak. Bunu getirdim.
Özlenmem. Ne getirdin?
O sarma.
Ey Allah'ım.
Ne yapıyorsun?
O ne batıra? Bu zaman bu bakıverir, siliverir.
He, buzdolabını mı siliyorsun?
Hmm.
Tamam.
Dayın ne koyacak benim? Peynirin afiyeti bak da.
Tamam bakalım beraber temizleyelim olmazsa.
E, temiz nesi ben temizleyecek.
Tamam.
Yağmur yağmuru bakı. Hadi balığı.
Hadi oldum geldim gari.
Aklını gelen ne dedi değil mi?
Olsun.
İyi olsun. Alıyor hem yarsın döküyor ne diyor hem anne.
Olsun. Ne olacak o?
Yarsın döküyor yarsın saçıyor ona. Et demiş kal buradan seyret. İçer geri kal buraya. Buydu. Hmm.
Ettiğin iş kal buradan seyrek mi?
Ha, et demiş şöyle. Elekli şuna. Yarsın döküyor, yarsın saçıyor anne. Hmm.
Ee, olsun ya.
Olacak kar olmasın dedik. Dedim evin içinde ısıtacak.
Herkes özledi seni anneanne.
Özledim ben herkese.
Ee, götürem Denizli'ye bir.
Hmm. Öyle. Hmm, bunun için öyle dedim, bunu alalım gel. İçer geri kare.
Tamam.
Hmm. Çabuk kimi söyledin de yanında. Ha, gel bakalım bir. Çabuk sana da evet.
<laughs> Dağıttın mı ortalığı?
Hmm. Hmm, davuttum ortalığı hindi adı insan anam yaş.
Sen?
Hmm.
Ha kurutacak mı onlar, yaş mı?
Ya yaş. Gökay neler ver batırım ya. Hmm.
Annen indi ne ne?
Evvel kedi vatanlardan işte bu çeşit.
Neymiş o öyle? Bakayım bir patik mi ördün?
Hmm.
E beni de örüver bir patik.
Ah bir insan koçu patikadan bilmem. Bunlar bile kavu yok yerinde.
Gü Küçük mü biliyorsun gari?
Hı, küçük biliyorum kavu gitti. Hı. Arbin açtım bundan bir şey kankından alacağım.
Asayım anene.
Hı. Hı.
Bende bir tane var, bir tane daha olsun.
Aç. Hankından, hankından açacağım bir bakalım.
Sağ ol. <laughs> Nereye gidiyor? Başkalar, başka da mı var?
Ördüm de.
He.
Hmm.
Vallahi eline sağlık anene. Çok güzel olmuş.
Hmm, ördüm de. Hmm, hadi alıvereyim şaka. Hmm. Nasıl yağdı ne günde?
Evet evet çok güzel yağdı. Kar, kar yağdı mı buraya?
Bekle. Hmm.
Onlar ne? Abo bir sürü örme.
Beğendiğini al, beğendiğinden al da. Her dağı vereceksin anam, kaderim vereceksin, kaderim ne kadar iyiydi benim.
Seni götüren ben Denizli'ye.
Öyle kim bu sefer gitme ana. Bir bakalım onu bak, hanginden al, birden al bakayım.
En güzelini alan ben.
Al en güzelini al.
Arkadaşlar hangisi güzel? En güzelini ben alam.
Hangisi güzelsinden al.
Bak herkes ister sonra anene.
Herkes ister mi?
İndiye poşet ne? Benim verdiğim poşet mi?
Hangi?
Aç bakan bakan. He, bizim.
Senin verdiğin mi?
Evet.
Hmm, unutmuşum ben bak.
Olsun.
Hı, beğendiğini al bakayım ne?
Tamam anene.
Hmm.
Evet sevgili dostlar.
Hmm.
Bizleri nereden izliyorsunuz arkadaşlar?
O zaten karnın adı neydi biliyor musun sen?
Hatırlamayayım. Kozlarda. Ne oldu? Patik veren sene.
Ha, onu vereceğim bir
Hat. He.
Bir denk geldim götürürse.
Götürüveririm ben.
Hmm. Demek hadi oluverdi.
He.
Aklın gelen ne diyorum de.
Aklıma geleni yapıyorum. Öpüşelim, öpüşmedik.
Bir beğendin ha.
Öpüşelim.
Öpüşelim yarın. Ben üç hafta oldum, bir ay oldu ben. Hı?
<laughs> İki hafta oldu ya.
İki hafta mı oldu?
O iki, bir hafta geldim gittim.
Herhalde üç, üç hafta oluyor herhalde anam.
Anne senle görüşmek isteyenler var hep.
Ne?
Hep görüşmek isteyenler var.
Ama hadi bakalım.
Görüştüren mi seni?
Görüştür bakalım.
Tamam.
Hmm.
Güzel örmüşsün ya maşallah, çeşit çeşit. Bunlara bakın ya. Patik.
Birini sen al as bakayım, hakkını alacaksın.
Şu yeşili alayım ben değil mi?
Al, ne alırsın, istediğin al.
Tamam.
İstediğin hudu var. Hakkını alırsın al.
Tamam anne. Çok sağ ol.
Sen sağ ol.
Emeklerin sağlık.
He.
Herkese çok selam söyle annene.
Ben çok çok onlar selam. Çok çok selam onlara. Ay Allah buna.
Bak sene her yerden çok selam söylediler.
Ben ama e, çok çok.
Aynen.
Ben de onlar çok çok selam.
Aydın'dan, Atça'dan, Nazilli'den, Bodrum'dan, Bodrum'dan Gülşen Hanım.
Her yak.
Ondan sonra
Gülşen Hanım mı?
Kocaeli'den, her yerden.
Her yaktan onlar ben çok çok Melas'tan çok çok selam.
Milas'tan, Aydın'dan, Antalya'dan, Burdur'dan,
Antalya beni arz eden hepsine çok çok selam.
her yerden, yurt dışından.
Her yerde.
Of of.
Buna mı alacak? Ay ben koymuş onu hakkını alacağız.
Öbürküyü de nene dur. Bakalım ben bir daha.
Bak. Böyle akşam kadar dökelim.
<laughs> Evet sevgili dostlar. Sizler nasıl buldunuz anneannemin şeyini? Şöyle bakın. Bu renk de güzel anneanne.
Ha?
Nereden geldi bunlar? Bakın.
Anneannen örmem, anneannen
Patik.
Bozlarda karı vereyim bir yana. Yani koçu patik verdik o karı. Değil mi? Hakkını alacaksın. Ha?
Anneannemin patikleri arkadaşlar. Sevdiklerine hediye ediyor.
Hı.
Olsun anneanne, çok güzel olmuş. Zobaya kıstın mı?
Ben zoba yapmam ama ben aç ağzını gari.
Açayım.
Aç ağzını. Hmm.
Çok güzel olmuş. Ben bunları alayım şöyle.
Ha?
Bunları alayım. Kaç parasını da veren ben bunu.
Ha?
Parasını da veren.
Para çok verse, yüz bin lira verse. Parayla mı verin ana? Buna.
Sarma getirdim. Nereye koyduk onu?
Niye?
Sarma.
Ha, dışarıda.
Dışarı mı koyduk?
Masanın üstünde. Anam nerede? Kediler mi var? Orada şey yok, kediler var da. Sabah verdim ben onları.
He.
Ekmeklerimi oraya koy koyalım gari.
Dolaba koy. Isıtır yeriz.
Ha?
Pişmişinde pişmiş.
Pişmiş mi? Yeter dolabım koyun oraya koy.
İstediğin yere koy.
Oraya koy.
Dolaba koy.
Ha, koy koy.
Bozulmasın.
Bu dedim, dayım nerede bir şey de bak da. Bundan ben yerleştirivereyim. Bu dedim, yerleştirirken tabağım kırılmadı. Onu tas edecektim hani.
He.
Tabağım kırılmadı hani şey dursun hani de. İçeride soğuk.
Tamam.
Hı, soğuk hani.
Süper kadın aramış beni de.
Umarım.
Süper kadın.
O tütün bası gitti o. O öyle şey. Tütün bası gitti yanıma.
E gidelim biz de.
Ha?
Gidelim, neredeymiş arayalım.
Tepecikten su arabıyor. O şey meme şey ne geldi o? Allah'ım bir yerde.
Şeyde Ali Garali gelin orada mı?
Ha? Aa. Mem Tuncay mı oğlanın adı?
He, Zurba.
Ha, Turbam, Tuncay mı anlayamıyorum ana.
Bakayım bir. Efendim? He. Oturuyorum, sen ne yapıyorsun? Yağmurdan ha? Kimin orada? Kimin orada? O tarlanın içinde mi? Tarlanın olduğu yerde mi? Ha, evin ol, evlerin orada mı? Evet sevgili dostlar, bizi nereden izliyorsunuz arkadaşlar?
Allah ha.
Yoruma yazabilir misiniz sevgili dostlar? Annen indenleri toplayalım gidelim biz de bakalım bir.
E ona orada satılacak mı böyle önce?
E toplamayacak mısın sen bunları?
E ona yaşa.
Yaş mı?
Ha yaşla şöyle.
E senin kurutacağın yok mu?
Ha?
Kurutacağın.
E, kuracak ne o yok bende öyle bir şeyler. Aman kuracak ne edeceğim ben kur.
E ama aç böyle yaz şöyle yazalım.
Hı? Niye?
İndeni.
Bunu, bunu dürelim bu kuru.
Bu kuru mu?
Hmm, değil öyle olacak.
Ben de mi tutayım ucundan?
Önemli değil anam, memnun koy kokudur var ya ki.
Ucundan tutayım mı?
Hmm, ne yedilermiş?
Şeyin orada işte.
Evlendim. Hı. Dur bakalım inden de. Hmm.
Bunu, bu ne? Sofra bezi mi bu?
Dışarıda masan ört. Ah Allah, Gökay.
Gördüm anneanne, ceviz döktün.
Ah gari ha.
Cevizin ne işi var orada?
Alo. Ne dişi var de kavurdum da.
Cevizi kavurdun ha?
Hı.
Vallahi eski cevizmiş anneanne.
Etini gari et demiş galiba da seyrek anneanne. Böyle kavudan mı kapıdan mı yiyiv balım anam.
Bakın dostlar, cevizi bu.
Yiyiv kavurdurdum ben de. Allah'ım böyle işte anam. Allah böyle ne.
Olsun anneanne.
Oo, et demiş galiba da seyrek oluyor anam.
Şimdi ne?
Buzdolabı örtüsü öyle. Öteki sinek bokundan görünecek değil de.
Hmm.
Bundan dün makineye attık da.
İyi yapmışsın.
E, havacık ya, yavuşlu gari. Şey mi kurumacak kimsin dedim. Ev yalnızın dedim.
Hı hı.
İçeri koy koyun dedim ana.
Evet, iyi yapmışsın anneanne.
Ondan satılmayacağım ben dedim. İyi.
Hayırlısı bakalım.
Böyle diyorsun işte.
Toplayıver ne?
Ha?
Toplayıver.
Toplayacağız garı anam da.
Akşam yeriz.
Hür bağlayan gar ağzını. Et demiş, kar burada seyrek.
Olsun anne.
Ee, bu kadar yedi batırız.
Olsun.
Hmm.
Dur dur dur. Orada bu abiden de alan ben.
Hana.
Aha.
Göz gözü yok, baş anladı yok.
Hmm. Çok güzelmiş şeyin.
Ne?
Bunun adı neydi? Yorganın.
Yorgan minden ekler ekler, ben çekildi annem.
Çok, herkes çok beğendi biliyor musun?
Beğendiler mi? Ee, öyle mi yapıyorsan de.
İstiyorlar beni dikvesin diyorlar. Biz dü- dükkan açalım olmazsa.
Ben yorgancı mı öldükecek? Öyle canım. Nasıl?
M- Meşhur Sultan Terzisi.
Handan şeyler var. Ne o? Adamlar dükkan temizle batır.
Hmm.
Onu bile örtmem sabah dayına. Yumurta kaynattırıyor da. Nasıl aklın gel? Ben bir ay oldu gibi gel. Batır bir ay olmadım. Oğlum sen gider tam yedi yıl oldu. Diktiğin meyveler meyve doldu. Türk söyle batırdım beni.
Hmm.
Hmm. Bu nereden geldi Gökay bu be?
Hangisi?
Bu örtü.
Şimdi Kocaeli'den gönderdiler. Sağ olsunlar.
Kocaeli'den. Ee.
Evet. Teşekkür ederiz onlara.
Hmm.
Herkese çok selam arkadaşlar. Şimdi görüşmek isteyenleri görüştürteceğim anneannemle.
Ha?
Seninle görüşmek isteyenler var.
Ben demek görüşmek isteyenler var gari.
Görüştürteceğim.
Görüştür beni gari.
Tamam.
Ne doluymuş. İyi bak bu sen. Ben gelmez kar dedim. Karan yağmur ya bat dedim.
Hı hı.
Gelsin canım gel bak. Ben sen gel. Cahiden ne diyor? Ulan odunu yakıyorum diyor ben. Yakar senden yakıyor, benden yakıyor diyorum ben de.
İyi diyorsun anne.
Baksana. Üşüyor da öyle yakıyor dedim. Üşümüş yakamadan dedim.
Aynen.
Ha, üşüğünü yakacak. Ben odun yakarız. Kışın yanacak, yazın yanacak mı değil mi?
Ya evet.
Hmm. Gökay biz de işe gittik ana.
Evet sevgili dostlar. Nere?
Hülme'nin arkadaşın oraya. Sazat demiş bu oğlan. Bir sen koyun bilen kırk ve dedi. Oğlan gel. Ben düğün edecekler de. Okuyorlar. Yok uzandırdım. Ne bak sen anne. Oğlan var ana.
Hı?
Oğlan var. Koyun bir kırk ve dedi. Ben unutmuş onu oğlan da. Hep sen ben de unuttum diyor.
Ee.
Unutmuşsun ne ben dedim. Aha. Bunu verdiler. Bir aşeye, bir hamsi şey gele. Cami.
Sana hediye mi verdiler?
Aa, bunu verdiler. Ben oku var sanıyorum. Oku diyecek de oğlan düğün edecek nişanlı. Nişanlı bilen demiş oğlan ana.
Hmm.
E bir de ben sizi koyun kırk verdim diye bakın.
Evet.
E beş koyun kırk verdim ama unutmuşsun dedim. Bunu verdiler.
Olsun, güzel güzel günlerdeki kullan.
Evet. Sağ ol. Dedik biz de. Ne bileyim ben camiden geldim sordurdum. Oku dedik değil öyle diye verdiler biz de bak. İyi dedim ben de.
Hmm.
Hı. Gökay birini alıyor birini koyuyor kadın ana. Ta o kadar kavu göz işi.
Olsun annen o. Olduğu kadar.
Buna ikisi kardeş mi?
Evet kardeşinden ne?
Bak onu bu yönü kaybedeceksin şimdi. Şimdi bu yönü kaybeder.
Kaybetme annene. Dur go.
Kaybedeceksin anam. Heh, oraya şerefine.
Toparlayalım da.
Hı. Gidelim bu kadarlık.
Gidelim indenleri go. Tamam.
Böyle ördüm, işte böyle diyor Gökay'ım. Örüyorsun koyuyorsun böyle. Buyu söküyor onu, buyu ediyor onu. Ay, ne ettiğim belirsiz. Hadi bakalım.
Toparladık mı?
Ha?
Toparladık mı ortalığı?
E, toparlı neyse yastıklarım var vereni. Hı, o ya var. Hı. Hı. Çekedim ki ben orada.
Çekedin giy annene. Ben şunu koyayım.
Dur bakalım. Çekedim. Ne gün zobu yakar, başımda dülbendi yaktım yani ben işte sakadan açık.
Olsun annene.
Ucunu nereye yaktım? Ucunu yakmış öyle.
Neden veriyorsun gari?
Evet sevgili dostlar.
Hmm.
Meşhur Sultan'la beraber biraz hava almaya gideceğiz. Anneannemin çiçeklerine bakın. Çiçeklerin çok güzel anneanne.
Ha?
Çiçeklerin çok güzel.
Kendim güzel, çiçeklerim güzel. Her şey, her şeyim güzel.
Maşallah subhanallah. E beni aramadın hiç.
Ha?
Aramadın hiç, gelmiyor mu demedin.
E ben de, demem ki şu an Cavidan arıyor sana. Cavidan ne kadar oldu gelmez on beş diyor. Kız on beş olmaz diyor ne. Neredeyse üç hafta olup gider diyorum ben.
Yok, cumartesi geldim. Gittim. Ondan sonraki hafta gelmedim. Bu hafta geldim işte.
on beş olmadı da.
on beş bile olmadı aslında.
Ben sen bir ay olsan batan anam.
Yok.
Oğlum sen gider yedi yıl oldu. Diktiğin meyveler meyve dol dedim ben ağam. E ben camiden öyle diyorum, gelsin diyorum ana.
Hmm.
Ben kendim gelsin dedim. Her şeyimiz var. Kışın ne var?
Evet.
Ha.
Çok güzel. Sıcacık burası.
Ha. Edip durun her şeyimi ediyorsun iyi kötü amcayla.
Hadi bakalım.
Hmm.
Evet sevgili dostlar.
Saniyemsi çağırmaya dedim. Koca saniyemsi karı.
Onların işi vardır gari. Oralara gar yağmur yağıyordur.
Öyle. Onlar öyle hiç göz açmıyor diyordum.
Selam söyle buradan ona.
Çok çok selam kardeşlerimize, güzel saniyemize. Çok çok selam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz de.
Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Biz şimdi bir yere gideceğiz de kendinize iyi bakın de.
E kendinize iyi bakın. Bizim bir yere gideceğiz de. Hadi, hadi bakalım sen bunu koy.
Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar. Biz şimdi ben de ceketimi giyeyim.
Hmm. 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 Bunu bir yemini var, bilim kimler orada. Yolun içinde evler var ya. Şey, bunu da verdi ben de diye.
Hı hı.
İpler de verdi de. Öğren boş durmayın de. Orada örküşlerini koymuş dönüm bir şey herhalde. Kavuğu kadar yeri bak benim.
Ee, olsun ana.
Olsun o kadar yeter. Atkı nereye koyayım? Atkı alsam da olur değil mi?
Bu, bu dursun mu burada?
Ha?
Bu.
Ne dedin?
Bu çantamı da alayım, dur yanımda bunu.
Niye aldın?
Çantam yanımda dursun, yanımda.
E yanın dursun.
Hadi gidelim.
Altın mı içinde?
Yok bir şey yok, kıyafetim var.
Hayır.
Bu neymiş o? Askılık şeyi bak.
Cami'de hur terden alıp hör sök söküverdi ya. Hör sök söküverdi.
Hmm.
Hör tart tartı ver batır.
Hadi bakalım. Takvim verdi Gürsoy.
Ha?
Tak, Gürsoy takvim verdi, takvim.
Gürsoyuma nerede?
Tak, arabada getireceğim.
Yok, iyi koca Gürsoyum gar. Onca gelmeyin. Sen bağlım hadi oluverin dur. Görsüm alayım Gökay.
Al annene.
Evet sevgili dostlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizleri Facebook'tan, Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın.
Tavuğlarım bu kadar oldu.
Başka bir platforma girmemizi tavsiye ediyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Niye vurdum da Gökhan?
Ne oldu?
Hmm. Tavuğu kadar veri batara.
Nereden izlediğinizi yorumlara yazmanızı istiyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Hmm. Hadi hadi. Ne soyun. Şimdi kediler gelirse yesin gari. Hadi.
Hmm, buradan yer değil mi kediler?
Ha?
Buradan yer kediler.
Yine mi? Oraya ver ver. Bulgur var, tost da bozdurdum aşağı gelmişmiş. Oraya Hamza'mış gelmiş de.
Ha. Evet.
Oraya koymuş de. Hadi bakalım. Hmm.
Evet sevgili dostlar. Anne horozların, tavukların.
Hmm, tavuklarım.
Tavukların, horozların çok güzel.
Hmm, orada horoz.
Bakalım bir horozlarına. Hepsi horoz mu bunun? Anne horozun çok güzelmiş ya. İki tane mi horoz?
Horoz. Ha?
İki tane mi horoz?
İki tane.
Çok güzel annene, baksana arkadaşlar.
İşe evet birini işte Muntaz'ın hanıma deniz horozu diyor.
Hmm. Evet çok güzelmiş. Teşekkür ederiz buradan.
E, ötürü tam diyor. Yemlerini verdim, yemlerini verdim. Sularını katıveriyor.
İyi yapmışsın annene.
Hmm.
Evet sevgili dostlar. Bizi izlediğiniz için çok sağ olun.
Hadi. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür. Çok çok iyi, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet.
Hı hı.